Arkadaşlar bu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PK XD'de yumurta yerleri göstereceğim. O yüzden ben bu hesabımda çıkış yapmam lazım. Bir dakika. Yeni oyuncu olarak diye katılıyorum. Yani yumurta yerlerini göstereceğim, haberiniz olsun. Zeynep isteğini göndermiş. Ne güzel. Evet, ismimiz şöyle olsun falan filan. Her neyse, sanırım bu sefer parayı epey azaltmışlar diye görüyorum ama. Her neyse. Şuna bir basalım. Bizi şöyle alalım. Kostümümüz, zırhımız var mı? Geçen sefer aldığım kostüm aslında yokmuş. Benim o uçan kostümüm yok. Her neyse, bu seferlik zıplayarak ilerleyeceğim. Şimdi ilk kutumuza geçelim. Yani şu küçüğü, önce biraz küçülelim. Bu arada burada herkes sanırım o şeyi kutu yeni göstermemişti. Yani evdeki kutu. Ben size göstereceğim. Yani ben önceden izlemiştim, kendime almıştım. Kutu bulamayanlar ise gösteriyorum. Tarzı eşyası al. Şimdi şu evin altında diyorlardı. Gidiyoruz. Bebek halimizde. Zaten burada kutu beleş zaten. Kutu dediğimiz aslında yumurta, bakın şurada var. Alıyorsunuz ama ben niye alamıyorum? Heh, aldım. Bir dakika. Şimdi ise büyüyoruz. Sıradaki kutumuz ise hangisi vardı? Bir de burada vardı ya. Aslında burada gelip uçmamız lazım. Bu arada bu yeni hesabı açtım ya. Yeni hesap ben kendim oluşturmam, misafir olarak girdim. Misafir olarak gelirken bile şey yapabilirsiniz, yani hayvan alabilirsiniz. Mesela size göstereyim şu an, bakın yeni hayvanlar giriyorsunuz. Mesela şunu aldım. Tamam mı? Siz gidiyorsunuz. Mesela siz aldınız. Siz kendinize takaslısınız. Tamam anladım, hadi. Bunun için 5. level lazım size. 5. level'e girmeniz lazım. Bu arada burada bir tane vardı. Meşalenin üstünde. Gördüğünüz gibi kutumuz zaten belli oluyor. Kutu yani yumurta. O yüzden şuradan çıkmam lazım.
Hadi be ya. Neyse siz yumurta yeni gördünüz zaten. Şurada. Benim yetişmiyorum ama neyse. Şimdi buradan diğerine dalıyoruz. Burada gelip bir yerde çınt kıt olması lazım. Bakayım hele. Görmüyorum ya. Bence buradaydı ya. Bakayım. Hayır buymuş. Şunu kırıyorsunuz. Alın böylece yine yumurta. Şu şimdi bize lazım olmayacak. İhtiyacımız olan şey zıplama şeyi. Şimdi zıplama iksirini alıyoruz. Bu arada bu kanalıma abone olun ya da like atın. Ya da bu yoruma kalp atan kişilere ise sağ olsun. Bu arada Zeynep senin hediyen hazır aslında. Beni bulabilirsen zaten ben sana verdiğim zaman kendime yeni bir tane alabilirim. Neyse. Artık yeni güncelleme ya senin de yeni güncelleme zaten geldiği zaman ben size her şeyi göstereceğim detaylı detaylı. Hem de en geç ya da erken ben atacağım. Ne bileyim. Aslında burada zırhlı hava uçmamız lazım. Beni bir taşısa. Aa, kendime helikopter alabilirim. Gidiyorum alayım lazım olur. Gidiyorum şimdi kendime uçak alıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Harbiden lazım olabilir. Şimdi uçağımızı aldık. Mecbur uçacağız. Bunu uçamıyorum ki ben. Bu arada almayın. Hava uçamıyorsunuz sen hava. He tamam uçabiliyorsunuz. Tamam şimdi bu bize lazım olacak. Bunu alan kişiler şanslıdır. Şimdi burada bir portal olması lazımdı. Portal nerede? Portal yok. Oğlum biz buraya böylece mi girmek için geldik? Neyse. Bir dakika. Şimdi gördüğünüz gibi işte başka bir dünya yaşandı galiba.
Portalımız nerede? Portal yine yok. Okay. Portal olsa güzel olurdu ama neyse, oyunu çekip yine açalım. Arkadaşlar bu arada bu güncellemede sonra 3 güncellemede yani sonra bunlar mesela kızıl iki ayaklı kızıl tilki, bir de şu keyban mı öyle bir şey. Bunlar daha da değerli olacak yani size efsaneli hayvanlar mecbur verecekler. Şu an bakıyorum 3 gün yani hani o hani Wall Street kaplanı ya da Lea Lafting neydi ya? Lea Taniki. Bunlar şu an çok değerliler yani. Ben bir kişiden yani takas ederdim yani böyle şeyler. Çünkü çok değerli. Şimdi gidiyoruz. Porta geldi. Portalımız için giriyoruz. Lefton 2 ve de Vosti kaplanı. Onlar daha da değerli aslında. Şimdiki güncellemede iş Vosti kaplanıyla The Lefton 2 Family Tinkisi bulunmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi uçağımızı alalım. Ve uçalım. Nasıl uçuyorum böyle. Vay gel bak. Heh. Şimdi bakalım neredeydi? Gördüğünüz gibi ise şuraya gelip bir olması lazım. Herhalde. Bunun içine baksanız, bakın size göstereceğim. Ben bunu sandım ki çok değerliydi. Şimdi ben bunu bakıyorum. Bu değersizdi aslında. Yani bende nadir çıktı. Baykuş çıktı. Bir dakika. Şimdi gördüğünüz gibi 29 elmas veriyorum ben buna. Bakın. Değersiz. Bakın. Kim bunu ister? Çok güzel. Yani normal yumurta bu. Gerçek yumurta değil. Şimdi iki yeni hesap açacağım. Bu ise size hileyi göstereceğim. Hile ise baraj göstereceğim. İki çift telefonu olmayan kişiye ise hediye edeceğim. Kendime önce şey alacağım. Benim 25 elmasım eksik olduğu için şunu alamadım. 125 elmas toplam. Yani bu efsaneli. Bu da efsaneli. Biliyorum. Sanırım ben size söylüyorum. Ben size söyleyeceğim. Bu yüzden nerede o değil. Ama en tatlısı bu da. En tatlısı bu da.
Evet, ben kızı ayak, yani iki ayaklı kızı pandayı sadık dost, ben ona yavru olarak hediye edeceğim. Tabii ki varsa hediye edeceğim yani. Normalde 25.99, iki tane ise 13.99. Dua edeyim ki gerçek parlamıyorum. Neyse Zeynep, sen ben oyuna geliyorsan gel. Sana kızıl iki ayaklı sadık dost hediye edeceğim. Yani şimdi değil ama aldığım zaman sana hediye edeceğim yani. Hadi hoşça kal.